Herkese, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün parkta bulundum. Şey, böyle bir salıncak vardı arkadaşlar. Onu kopartmış. Ay, bundan <laughs> pembelisi vardı. Günümüzün salıncağıydı. Biz popo şey yapıyorduk.
Evet. Popo şey yapıyorduk.
Zeynep'le çok iyi oluyordu.
Çok iyi oldu.
Sonradan onu kırdılar. Bu yerine geldi.
Evet, yapamıyoruz artık.
Bu yerine kaldı. Sen bin, ben göstereyim arkadaşlarımıza.
Buralar falan böyle olmuyor. Ay ben nasıl benim? Çok sıcak.
Ona ona. Arkadaşlar böyle bir salıncak. Popon yandı, in in.
Evet, bilmiyorum bak saçımız gözümüz.
<laughs> Çünkü orası gölge yağmur. Arkadaşlar şimdi size arkadaşlarımı tanıtacağım. Bu Yağmur tırnak yiyen. <laughs> Ama gerçekten tırnak yiyorsun, iğrenç.
Evet.
Tırnak yeme bir daha.
Evet, tamam. Video çekiyorum.
Şaka şaka. Şaka şaka, tırnak yemiyor tabii ki. Ne tırnağı ya? Deli mi?
Deli değilim ben.
Ben...
Ee, ama e, ama abim hep televizyon izliyor ya.
Ortaya geçebilir miyim? Tamam ya, söyleme ya.
Hep televizyon izliyor.
Ne olmuş? Bu da Zeynep Yağmur.
Merhaba.
Arkadaşlar.
Ya.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün parktan başlayacağız.
Evet, parktan başlayacağız. Sonra çeşmenin yanlarına büfeyi müşteri gelince söyleyeceğiz.
Park böyle. Ama biz oraya çıkamayacağız çünkü çok sıcak, çok güneş.
Şuradaki evleri göstereceğiz size.
Arka bir susar mısınız? Şey, gerçekten çok sıcak. Bir saattir burada duruyoruz. Bu da göbeğini açmış. Deli ya. Herkes deli sıcaktan.
Senin de zaten göbeğin açık.
Ufuma. Ula. <laughs> Zaten çocuk kanalı benimki. Çocuk kanalı yaptık.
Mega mega diyor bu kılı.
Evet.
Ya.
Ama bakalım.
Kılı.
Eşek arısı aramızda ünlü oldu. <laughs> Ünlü eşek arısı. <laughs> Hadi arkadaşlar gelin bakın.
Ya doğru düzgün gidiyor.
Takma saç değil bu arkadaşlar. Kaynak kaynak uzayınca çıkıyor. Bu arada küpelerim nasıl doğum günümde. Aslında doğum günüme üç gün kaldı.
Ata sen sevindin mi? Şimdi kaldı mı?
Şey ama bu küpeleri aldılar. Sallanan küpe çok istiyordum. Bir de dört yapraklanmışlar. Dört tane şans gelecek bana. Ama en büyük Barbie evini izliyor, istiyorum şans için. Hello. Hello Kitty.
Zaten ben benim var senin aslında.
Hello.
Kitty.
Aa, ayıp. Neyse arkadaşlar buna bakmayın.
<laughs>
Burada da bir deh tıkıdık var burada da.
Ya sakın bilme.
Bunu kırdılar zaten. Neyse hadi gelin, bu park böyle bir park. Bir tane kaydırak var.
Evet, şimdi çeşmenin yanlarını falan göstereceğiz size.
Neyse. Şimdi dükkanı dükkanı.
Ya hep dükkan müşteri bile gelmedi.
Geldi ya. Aa, müşteri kaçırdık kız.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten hava çok sıcak. Güneşin alnında ot- otururken şey oluyor.
Biraz ayağımı kızlar he.
Vallahi çok sıcak, belirgin olmuyor artık videomuz. Videomuz bozuldu kızlar. Gölgede belli oluyor, güneşten belli olmuyor. Burada da halı sarıyoruz her gün. Oturuyoruz işte, keyfimize bakıyoruz öyle. Burası dükkanımız. İçi böyle. Hmm.
Allah.
Ya doğru düzgün video çek ya.
<laughs> Ay gözüm yaşardı lan. Gözüme şey kaçtı. Burada da böyle çeşme var. Su içiliyor. Köpekler su içiyor. Ağzını sokuyor. Yapıyor.
Burada da
Burada da spor parkı var. Burada böyle arabalar var. Burada okul var.
okullar var.
Okullar. Anam dünya. Şimdi karşıya geçip size bu güzel de evimizi göstereceğim. Curu, curulap. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Motor. Baba. Babamın saati bakın. Babişko'nun saati. Göstermedi. Göstermedi bize saatini. Tüy babama.
Müşteri, müşteri geldi, müşteri geldi.
Tır. Anladık be. Aa müşteri. Arkadaşlar koşun.
Çok çok çok.
Koşun. <laughs> Müşteri. Şey dükkan içini göstereceğiz. Pi. Pi. Aa, annemin tırnaklarını gösterelim. Annemin tırnakları çok güzel. Bayılacaksınız. Ah, ah bayılıyorum, öyle bayılacaksınız. Göster bakayım tırnaklarını. Bakın arkadaşlar çok güzel değil mi? Yeni. Aa getir. Şuraya geç. Öyle daha güzel gör. Arkadaşlar böyle. Şöyle. Bakın arkadaşlar çok iyi değil mi? Burası da bahçemiz. Böyle Alex var. Köpüş. Köpüş oğlum. Bakın burada da köpüş var. Burada bisikletim, burada skuterim. Poposu gözükmüş sadece. Burada da motorumuz var. Honu. Honda olacaktı ama Honu. Honu. Okuma yazma bilen varsa abone olsun ve like atsın. Yani herkes buradan like, buradan abone. Anladık? Anladık. Pışık. Şunu bana göre bir tut şuradan şöyle. Oradan değil, aşağıdan daha çok. Like. Kalp atanlara sürprizim var. Bu. Ben de size kalp atacağım. Ama nasıl atılıyor bilmiyorum daha. Öğretir annem bana.
Böyle.
<laughs> Neyse şimdi şöyle atayım.
Büküyorsun. Biraz
Size kalp. Köpüşko. Pış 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 pış.
Gel pis pis mi?
<laughs> O köpek arkadaşlar. Siz bakmayın arkadaşım. Burası da ön bahçe, arka bahçe.
Afra ben, Afra ben bunu çok seviyorum.
Alex de şurada, durun göstereyim. Oraya varınca göstereyim. Week. Geldik arkadaşlar. Alex şurada. Bakın koşuyor.
Alex.
Normalde Alex'in sonunda X var ama bizim alfabemizden olmadığı için Amerika ya da İngiltere'den şey, Yağmur ne var şu? İşte Amerika ya da İngiltere'den işte öyle bir şey X. Alex yabancı ismi işte. Köpüş Türk. Aa. <laughs> Köpüş.
Ne oldu?
Köpüş neredesin oğlum? Kıyafetim kalmış. Katlanma makinesi yapmıştım da. <laughs> Öyle falan.
Afra bak, bak, bak benim şortum doğdum bana.
Ne yapayım? <laughs> Böyle.
Peki.
Ay, ay düşürüm. Ay gidiyorum. Ay memleketime gidiyorum. <laughs> Zaten memleketim değilim ki.
<laughs>
Değil mi?
Hı hı.
Senin memleketin neresi?
Burası benim değil mi? Benim memleketim de burası.
Senin Balıkesir'de.
Aha. Onun bahçeli evler memleketi.
Nane yeme. <laughs>
Eskiden oradaydı biliyor musun?
Oy.
Evdeki
Tamam.
Sıcak koştun mu? Gölge geldi mi?
Şey, size kolaları, içecekleri falan göstereceğim şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ilk kez video çekiyormuş aslında. La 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 la. Evet, burada da böyle şeyler var.
Beni gösterme ya.
La la. Bakın böyle. Şu yeni çıkmış herhalde. Böyle dükkanımızın içecekleri.
Oo, ben bunu hiç görmedim.
Yeni çıkmış. İşte arkadaşlar park var. Dükkanımızın içi açık yazıyor. Babaannem yok. Babaannem sahibi. Evet arkadaşlar. Karşıya geçiyoruz. Hadi bay bay. Bye. Arkadaşlar geldik şimdi.
Artık biz geldik yerimize.
Artık şimdi de oraya gideceğiz. Voşk. Şimdi oyuncak alıyoruz.
Alalım.
<laughs> Oy.
Böyle açılıyor.
Yağmur neden ittiriyorsun? Düşecektim ya.
Mesela.
Evet.
Geldi.
Ar- Arkadaşlar yeni çıkan böyle ekstra olan tüy vardı ya, kürkü.
Geldi.
İşte tüy, böyle insanların yanında olan kürk. Yani tüy kürk oluyor.
Gireceğiz. Ya hayır.
Bakın burada da akşam götürdüğüm bebeklerim var.
Bunlar mı?
Ya evet. Dokunma Yağmur.
Tamam.
Sen hastalısın. Ayakkabılarını çıkar. Evet arkadaşlar şimdi oyuncak almaya geldik bakın. Ama size müthiş bir şey göstereceğim. Onlardan şimdi dışarıda buluşuruz. Bay bay. Ama videoyu kapatmıyorum. Sadece durduruyorum.
Sonra
Evet arkadaşlar çıktık şimdi, çantaları falan aldık. Taşınıyoruz. Artık biz buradan taşınıyoruz. Salıncakta sallanmanın keyfi böyle arkadaşlar.
Aa, bakayım ben de biraz. Oh! Rahatladım eh bebeğim.
Neyse bakın Barbie evim var benim ama küçük Barbie evim. Şey Lina'yı herkes biliyordur. Ondan. Ama ilk önce bende vardı. Herkes gelsin. Taşınıyoruz. <laughs> Kendi halımıza taşınıyoruz.
Evet. Yatırıma taşınıyoruz.
Evet.
Herkes. Ben su içip geleceğim çeşmeden.
Daha yeni içmedin mi Allah aşkına?
Allah Allah. Çeşmeden içtikçe susuyorum.
Su. Ben su içeceğim. Su ver bana. Su. Eskiden ben sucuydum. Şu açar mısın?
Aç kendini ya. Zeynep Zeynep açıyor.
Evet arkadaşlar gidiyoruz, gidiyoruz. Susuyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Susuyoruz.
Yağmur hayır.
Yağmur hayır. Sen gidi Yağmur. <laughs> Vardık milletin önünde. Arkadaşlar böyle domates saldırısı. Doma doma domates, doma domates, doma doma domates.
Ben alayım hemen.
Doma domates. Evimizi şey yerleştirip geliyoruz.
Ya bir dur.
Dağıtma Yağmur ya. Evimizi yerleştirip geliyoruz.
Böyle
Bu arkadaşlar.
Bununla kadar. Düzeltmene gerek yok.
Evet ya arkadaşlar, ilk önce evi yapın dedik ya.
İlk önce şunları çıkartalım.
Ya hayır ya, sonradan dizemiyoruz evi ya. Çok kalabalık oluyor.
Tamam.
Toplayın onları. <laughs> Zaten
Topla Yağmur. İçine topla.
Yağmur topla.
Tamam. Ben içine
Zaten ya Yağmur koy dedim. Allah, laftan anlamıyor çocuk ya.
Zeynep, ben şunu açayım.
Deli oluyorum Yağmur'a ya.
Şuradan.
Uzun bir video çekelim mi arkadaşlarım?
Evet, şöyle bir oyun videosu. Allah.
Arkadaşlar bizi izlemeyi unutmayın.
Kaç beğeni gelecek?
Bakın kaşıdım.
Videoyu da beğenmeyi unutmayın.
Ya lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Buradan like, buradan abone.
Hemen Yağmurcuğum.
Yalvarırım size. Lütfen.
Bu çek şunları.
Par Bu arada abone ve like parasız.
Ben şunu da çek. Hadi şunu da bak.
İstediğiniz kadar şey yapabilirsiniz.
Çek çek çek. İçine koy.
Ya bu gıcıklık yapıyor şu anda ya. Ama gerçekten arkadaşlar ya. Diyoruz diyoruz. Neyse ben videoyu durdurayım.
Öyle.
Ev hazır olunca size zaten şey yaparım.
Bu ne?
Pışkam. Arkadaşlar o aynen oraya. Arkadaşlar şimdi evi hazırlıyoruz. Ev böyle açılınca öyle. İşte arkadaşlar öyle geçiyor. Burada da çamaşır makinesi.
Yağmurcuğum.
Ne dedik Yağmurcuğum sana?
Evet, ne dedik Yağmur? Çek onu.
Biz sensiz daha güzel oynamıştık değil mi?
Çek poşeti. Evet, hemen bitirmiştik her şeyi.
Aynen.
Zorlamayı. Yağmur çeker misin?
Yağmur neyse Zeynep kızma.
Üzüldüm bak.
Ya önüme koyuyor bir de arkadaşlar göremeyecek bizi Yağmur.
Evet şöyle. Bunu sepetimize koyuyoruz.
Arkadaşlar su içeceğim, susadım da ben.
Şöyle koyayım. Ben ben de.
Hı.
Saçı suyunu.
Anneciğim. Şey bardak verir misin iki tane?
Evet.
Arkadaşlar şimdi.
Biraz poşeti getirebilir misin Afra'cığım?
Gel bırak telefonu da gelsin.
Hayır arkadaşlar video çekiyorum.
Evet, poşet.
Biriniz gelsin bardak verin.
Bekle hemen.
Ha, ah, Ze Yağmur sen dur Zeynep ge sen getirsene iki tane bardak birini şey.
Şöyle.
Arkadaşlar durduracağım dedim de bakın kaydırağımızın tırmanma yeri.
Nereye?
Başladı.
Şu anda yerleştirdik mısırımızı falan.
Bakın küpeme bayıldım. Bu arada dört şans gelecek bana.
Şöyle şöyle.
Günün karı, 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 senin karı, karı, karı.
Şöyle çok evi var. Sen görmedin mi? Ben görmedim.
Arkadaşlar bu arada tüylü çok güzel ekstrada olan bir tane Barbie'm var. Onu da
Evet, onu en son gösterelim bence. Televizyon. Bence hemen göstermeyelim. En son o sürpriz olsun.
arkadaşlar size sürpriz olacak. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Gene söyleyeceğim de kızmayın bana. Şey <laughs> ama isterseniz kızma emojileri koyabilirsiniz. Zaten annem mesaj geldiğinde nasıl olacak biliyorum. Buradan like atmayı, buradan da abone olmayı unutmayın. Kartik. Güm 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 güm.
Yağmur karıştırma dur.
Kızma arkadaşlara video çekiyoruz.
Ben de şeyi.
Videomuzu dur kapatalım mı?
Evet, iki dakika nasıl kapatalım mı?
Normal şey
Durduralım mı?
YouTube'da yayınlayalım mı şimdi?
Hayır, şimdi yayınlamayalım. Daha yerleştirmedik.
Arkadaşlar yerleştiriyoruz.
Sonra. İki dakika durdur bence. Durdur yerleştirmeye kadar.
Arkadaşlar ikinci bölüm de geliyor. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bugün yani gelecek hemen.
Evet gelecek. Bugün hemen yerleştireceğiz sizin için. Hızlı hızlı yerleştireceğiz. O yüzden hemen abone olun.
Yağmur yeter.
Ay, hemen çekeceğiz.